Nasıl güzel oldum?
Çok güzel oldun.
Sen de Zeliha her zamanki gibi çok zarifsin.
Canım benim.
Sen Deniz'i aradın mı?
Unuttum. İyi ki hatırlattın. Arayayım hemen.
Siz onu nikaha çağırmış mıydınız?
Çağırdık tabii.
Zeliha kızım.
Baba.
Vay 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 maşallah maşallah. Gel hele bakayım. Allah nazarlardan saklasın. Pek güzel olmuşsunuz yahu.
Sağ ol baba.
Ya Zeliha, ben ceketimi bulamıyorum. Nerede bu? Gördün?
Yok baba, görmedim.
Tövbe tövbe. Ey, hadi bakalım. Ben de diğer odalara bakayım ha. Siz de hazırlığınızı bitirin. Hadi güzel kızlarım.
Zeliha'dan vazgeç artık Deniz. Görmüyor musun sana nasıl zarar veriyor? Deniz. Deniz bak dinlemiyorsun beni.
Ne diyorsun Hande? Ne diyorsun sen? Ne diyorsun ya? Sen benim ne kadar acı çektiğimi biliyor musun da konuşuyorsun?
Deniz sakin olur musun lütfen? Bak korkutuyorsun beni. Deniz. Deniz. Bak ayrıca da bu tavrın hiç sağlıklı değil.
Sen beni ne zamandır tanıyorsun? Sen beni hiç böyle gördün mü anne? He? Ya ben Zeliha'yı seviyorum ve bu sefer bir kere daha tekrar o adamla beraber olsun istemiyorum ya. Ben buna katlanamam artık. Bugün Berat Zeliha'ya evlenme teklif edecekmiş.
Sen bunu nereden duydun?
Bunun önemi yok.
Bütün bunlar ne demek oluyor? Ne yapıyorsun sen?
Gerçekten beğendin mi? Senin için yaptım. Bütün gün çok uğraştım ama değmiş değil mi?
Deniz bak, bu hiç normal bir durum değil. Tanıyamıyorum seni.
Doğal. Tanımak için hiç çaba sarf etmedin ki.
Deniz, bütün bunları neden yapıyorsun?
İkimiz için. Bak iki tane kadeh var, iki tane tabak var. Şampanyamız da var.
İkimiz diye bir şey yok Deniz. Bu kadar yeter. Gidiyorum ben.
Bir dakika, bir dakika. Hiçbir yere gitmiyorsun.
Sen ne yaptığının farkında değilsin.
Asıl sen ne yaptığının farkında değilsin. Tamam, sana bir soru soracağım. Sorumu cevapla, ondan sonra istediğin yere git. Berat senin için ne yaptı? Bugüne kadar senin için neyi göze aldı?
Bak bu seni hiç ilgilendirmez, tamam mı?
Bu beni ilgilendirir Zeliha. Bu beni ilgilendirir. Çünkü benim elimde onu hapishanede çürütme fırsatı varken ben bu fırsatı kullanmadım. Niye biliyor musun? Sırf sen mutlu ol diye. Ben sırf sen mutlu ol diye canımdan oluyordum. Sen bunu çok fark etmedin bile. Üstüne düşünmedin bile değil mi? Hatta bir ara tekerlekli sandalyeye düştüm. Bak sen onu da bir es geçtin. Ben senin için çok acı çektim Zeliha. Sen ne yaptın?
Deniz,
Kes sesini de beni bir dinle. Sen her defasında ilk fırsatta o ite gittin. Sen beni hep yok saydın. O seni çok üzdü. Sen üzüldükçe ben kahroldum ama sen yine geri o ite gittin.
ben ona gittim çünkü ben Berat'ı seviyorum. Anladın mı? Ben Berat'ı seviyorum.
Yeter Zeliha, tamam bunu söyledin, duyduk. Ama ben başka bir şeyden bahsediyorum. Ben ikimiz diyorum. Zeliha, biz ikimiz seninle mutlu olabiliriz.
Deniz, sen hayatımda tanıdığım en güvenilir, en iyi insanlardan birisin. Bir dinler misin? Bak benim ve ailem için yaptığın hiçbir şeyin karşılığını hiçbir şekilde ödeyemem. Bunu biliyorum. Ama kalbim ve ruhum bir başkasına aitken senle ben nasıl mutlu olabiliriz? Bunu söyler misin? Ha? Deniz, bak inanıyorum bir gün hayatında seni çok sevecek biri olacak. Bunu fazlasıyla hak ediyorsun.
O kişi sensin Zeliha. Anlamıyor musun? Sensin o kişi. Şampanya? Sever misin? Geliyor. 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 Bay! <laughs> Şaka yaptım. <laughs>
Çekil! Bırak beni!
Sakin.
Bırak!
Sakin ol.
Çekil! Bırak beni!
Sakin ol. Sakin ol.
Çekil!
Zeliha, ben seni çok seviyorum. Ben seni çok seviyorum Zeliha. Ben seni çok seviyorum. Ben seni çok seviyorum. Ben seni aklımdan bir türlü çıkaramıyorum. Ben bunun için çok uğraştım ama bunu başaramıyorum Zeliha. Bana bak. Bana bak. Yüzüme bak. Zeliha yüzüme bak. Zeliha yüzüme bak. Bak sana ne diyeceğim. Şimdi.
Canımı yakıyorsun, çek!
Ben senin canını yakmak istemiyorum. Beni bir saniye dinler misin? Bak. Biz seninle bu gece buradan sevgili olarak çıkacağız. Ya da ikimiz de çıkmayacağız.
Ölürüm yine senin sevgilin olmam.
Bak. Beni canını yakmaya zorlama.
Canımı yakıyorsun, bırak şunu!
Artık Berat demeyeceksin, anlaşıldı mı? Artık bundan sonra Berat yok.
Son nefesime kadar Berat diyeceğim. Bırak beni, çekil hayvan! Bırak beni! Bırak! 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 Bırak beni! Bırak!